Selam arkadaşlar. Bugün Sport'ta Pyke oynuyoruz. Dünkü yorumlara en fazla beğeni alan yorumlarınızdaki beğeni Pyke olmuş. O yüzden Pyke oynuyoruz. Yorumlara hangi hero'yu yazarsanız en fazla like alanı çekelim. Karşıda Sivir var şimdi, sıkıntılı. İnşallah kalkanı yoktur derken 3 tane düz vuruşumuz hızlı olacak. İyi flash'ını aldık kankacım. Çekilme derken çekildi. Tekrardan şeyim geliyor. 3 saniye. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Bakın. Q'mu bu sefer ne için kullandım? Hasar için kullandım kanka. Ya öleceğiz ya vuracağız. Vur. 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 Vur, flash at, vur. Q skill'im gelse. Bunu arkadaşımı kurtarmak için yaptım. Baba kaç. Kaç. Kaç, şuna dikkat et. Aa sik ya oğlum. Al var onu al. Al. Allah kahretsin ya. Yetiştiremedim. Şimdi beyler Q skill'imiz adamı çeker, çektikten sonra yavaşlatır ve hasar verir. Rünlerim ekrana koymuşumdur. 3 tane saldırı hızı veriyor. İlk 3 vuruş için bayağı işe yarıyor bu da adamın yanına gittikten sonra, çektikten sonra. Kombolarını falan göstereceğim sizlere. Ulti açılınca onun da bir ekstra şey var, onu da göstereceğim. Oğlum adam her şeyi tutturdu lan bana. Onun dışında video hoşunuza giderse like atıp abone olmayı unutmayın. Öğretici serimizin ikinci kanalımızdayız abi. 100.000 abone olacağız. Şimdi Rengar geliyor, ben bu adamlara bir yaklaşayım. Görünmez oldum şu an. Tamam mı? Şöyle Sivir'i geçmeye çalışıyorum ki şeyi çekebileyim. O adam kendine şey basacak. O yüzden ona hiç denemedim. Öldür baba bunu. Tamam, okey. Ulan mal Rengar. Adam E basıyor kendine. Niye ona atayım? Neyse sinsi pençe alacağız. Bak SS koyu beni etti. Neyi SS'liyorsun? Adam basmadan önce mi atacağım? Ulan adam eli hazır E'de bekliyor zaten salak. Neyse başarısız bir Q'lar oldu. Şimdi W kombosunu göstereceğim sizlere. Daha hızlı bir şekilde yapabilmek. Açtın ya bak şimdi bak bak bak. Bak görmez oldum ya. Aha en basiti budur. Sonrasını göstereceğim. O arada standdan falan çıkarken vur abicim. Vur abicim yaşamasın. Bunun bir kombosu daha vardı ama tam hatırlamıyorum onu. Neydi ya bu? E'ye atıp sonra mı W atıyorduk? Şu an için düz mantık bu. Şöyle çekiyoruz mekiyoruz diye bir şeyler yapıyoruz. Hasarımızı veriyoruz. Eğer ulti ile ben adamı atarken benim çar havada ulti inmeden adam ölürse bana 2 katı gold veriyor. Bu bug değil abi. Adamın vur şuna bir tane daha vur lan. Lan vur. Aha öldü. Güzel. İyi, ölmeyecek sandım ha. Bizim Draven biraz şey ya, ben anlamadım. Şimdi Draven'cım gel buraya. Şöyle bir şey yapacağım ben bu adama. Tak. Adamsın Quaresma. Ölme ama oradan. Tamam, minyonlar tanklayacak. Ben de şuradan çıkayım. Bakın karşımızdaki hedefler zor. Zor rakip. Adam tutmayacağını sanarak E'ye basmadı sanırsam.
Şimdi Rengar çok bilmiş Rengar topta vurdurtuyor kendini. Şu şekilde şunu çekebilirsem. Vallahi çektim lan. Bakın şimdi bekletiyorum. E basacaktır. Bastı. Görünmezliği alıp saldırı hızı kazanıp, pardon, hız kazanıp vurdum. Aha olay bu. Pyke'daki muhabbet zaten şey ya, görünmez takılıp antin kuntin bir şeyler yapmak. Şu an için gayet güzel gidiyoruz. Karşı takıma bakıyorum. Master kaçmış. Bu zımbırtı kasmış. Şimdi ikinci olarak yapmamız gereken, bakın ayakkabıyı çektim. Olmamamız gereken yerde olup takıma avantaj kazandıracağız bu şekilde. Zaten çok hızlıyız W'muz sayesinde. Hemen bizim adam base atana kadar ben topa da çıkarım. Topa şu an çıksam bizimkinin manası yok. O yüzden mid'e gitmek mantıklı. Mid base attı ama şu an topa çıkayım o yüzden. Bizim adam gelecek de. Kardeşim buraya geliyorum. Mananı falan biriktir. Fark ettim. Mananı biriktir işte, nasıl yapıyorsan yap. Vur düz vur düz vur. Düzü vurdum, zehirlemeye çalışıyorum. Aa, o tutsa ölebilirdi belki. Kulenin altına girdim diye çok şey yapmadım. Minyonlardan mı blok yedim ben ya? Bir yerden blok yedim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi o adam flash yok. Bir dahaki gittiğimizde de başka biri gittiğinde ölecek o adam. Bizim adam da koridora gelmiş zaten. Aha olay var. Aha olay var. Bakayım Sivir gelmedi. Sivir minyon kesiyor. Sivir geliyor. Ben de geliyorum. Yedik oğlum onlara. Onları net bir şekilde yedik. Şuradan birini daha çekebilirsem. Çektim baba. Aa, flash'ına sokayım. Tamam, onu da flash'ına. Bizimkiler Yasuo EQ yapıyor da gelsene buraya birader. Bunu çek. Ah be. Bakın üstümüzde gri bir şey var. Çalaya girince doluyor, bir şeyler oluyor. W basarsak da canımız doluyor. Çektim ben bunlardan birini tekrar. Zınk. Alın baba onu. Abi herkesin bir flash'ı vardır ya. Durun oğlum, bir şey tutturun lan şunlara. 6 level olsam ben... Ay. <laughs> Eğer tutarsa direkt kaçmam gerekiyor çünkü bana Q atacak abi. Beni öldürecek bu sefer. Oğlum ne oluyor? Zınk. Yapıştır. Oo, ohohohoho. Hiç beklemediğim bir hareket Yasuo. Helal lan. O da ultiyi onu aldı. Ortalık 56 beyler. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ne oluyor lan? Ben bir 6 olayım ya. 6 yapayım kendimi, topa çıkacağım. Allah, o ne lan? Aksam varmış oyunda. Aksar geldi. Tamam baba, ben 6 oldum. Bu saatten sonra kıralım. Zınk. Aha çektim lan. <laughs> Hayır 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 hayır. Bir tane daha vur ona. Vur oğlum şu adama bir tane. Aha ölmedim ölmedim. Öldüm. Lan totemin motemin yok mu ya? Az önceki muhabbet gibi yaptım arkadaşlar. Adamın canı azalmadan önce ultiye bastım. Bizim adam vurdu, tak direkt öldü. Bu sefer Draven vuramadı.
Neyse 300 gold'umuzu alalım. Şimdi 6 leveliz, topa çıkayım şuradan bir. Bakayım topun durumu ne? Kardeşim sana gelen giden yok, ben geliyorum tekrar sana. Bakın orada bizim adam base atıyor falan filan derken şöyle W'ye basalım. Tarayıcımızı açalım. Şu 3. çalaya totem bırakmadıysa sıkıntı yoktur. Tamam. Buradan zaten görünmez gireceğim aşağı. Bizim adamın ultisi var. Geldim. Gir. Gir, flash'ı yok o adamın. Direkt beyler stun'a stun'la karşılık veriyoruz. Tak. Vur babacım. Yapıştır babacım. Aldık. Aha olay bu. Gördün mü? Bak bizim adam yeni koridora gidiyor. Char çok hızlı abi. Gerçekten çok hızlı. Bir daha W'ye bas. Devam şimdi. Action for action'a geldim balım. Geliyorum. Geliyorum. Hiç canını sıkma. Bak Yasuo'nun ultisi var. Aha olay budur. Gördün mü? Tak, onu ben çaldım bir tık. Video çekiyoruz diye. Çok da şey yapmayalım. Aha bir olay daha var. Ah ultim olsa onu da aldım mesela. Ultim olsa. Şu an bekleyebilirim aslında. Aha çektim. Hadi oğlum yapın bir şekil ona. Allah belanı vermeye. Ultim yok ki. Ah bu ultim olsa. Ver bunu da alayım da öyle öleyim. Okey ya benim için. Abi de kuleye öldüm. Mükemmel. 609 600 gold da aldık. Şimdi sinsi pençe bitti. Yoğumu alacağım. Sürekli hız üstüne oynuyoruz beyler. Muhabbet nedir şimdi? E attıktan sonra E giderken sinsi pençeye basarsan flash atmış gibi. Adamın arkasına geçiyoruz. Bilmeyen yoktur zaten bunu. Artı yoğumuyla yine hızımıza hız katacağız. Durum şartlar böyle. Şimdi bakıyoruz bizimkilere, bir action yok değil mi alt tarafta? Bak adamlar isyan edecek en son. Şimdi tekrar topa çıkıyorum. Oradan mid yaparız. Anladın? Kardeşim geliyorum. Bizim çocuğun ultisine 13 saniye. Geldim. Geldim geldim geldim. Bakın gördün mü? Ne yaptım? Allah! Ulti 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 ulti. Bir şey yap bir şey yap bir şey yap bir şey yap. Geldi ultisi. Vur oğlum. Çaldım, mecbur çaldım kardeşim. Ölmeyecekti yoksa. Aha. Hayda. Şimdi şunu şu şekilde absorte edebiliriz diyecektim de. Olmadı, bizim adam öldü. Ben onu keser miyim lan 15 saniye sonra? Kesebilirim bu arada, bir şey diyeyim mi? Gromp'unu almış, kurtlarına dönüyor o zaman. Al al. Zınk. Bak o Draven açına bak hayvan. Baba başka olay var mı? Şuradan 6'ya bastım. Kardeşim yardım et bana. Aa çok çok geriden bastım Q'yu ya. Benim hatam. Oğlum ne oluyor lan? Şşş, öyle bir şey yok. Ultim bitti benim. Vay ananı senin çarı. Vay senin çarına sokayım. Ben nasıl tutturayım onu? Matematiğimi ki o kadar iyi olsa teşekkür alırdım. Teşekkür bile alamadım ben ömrümde.
İyi, Yasuo'ya kestirdik. Yani bir nevi katkımız oldu. Şimdi bota geliyorum. Bizim Sivir'in AFK mi bıraktık çocuğu? De şöyle bir kombosu da olabiliyor bunun. Şöyle çıkalım. Kalkanı malkanı bu arada Pyke saymıyor abi. Adamda kalkan var diye korkmayın. Orası kırmızı yanıyorsa yapıştırın geçin. Ah, totem olsa denerdim. <laughs> Ben niye attım? Şurayı izle. Aha, ultim bitti. <laughs> Aa, süpersin lan. Benim de R yoktu zaten. Daha Sivir AFK mi? Yo. Burada adam ne? Bir de böyle bir kombosu daha var. Flash atıyorsunuz. Vursana oğlum adama. Bana mı kill çalmaya çalışıyorsun? Şifası da var. Anlamıyorum. Bu Draven'da var bir şeyler abi. Neyse devam edelim. 18 FPS alıyorum. FPS'ine yem. <gasps> Master geliyor bak. Master geliyor bak. Oğlum bir yerinde dur lan. Ula bizim adamı yiyecekler la. Hayır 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 hayır, hayır. Tamam. Yerinde durmuyor ki pezevenk. Tamam baba, bu işi de hallettik. Şuraya bakın. Hop. Karavana. Yapıştır kardeşim buna. Tutuşturu bıraktım buna. Öldürürüz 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 öldürürüz. Yavaşlattım. Hep o bizim yavaşlatacak lan. Bu sefer ben onu yavaşlattım. Hadi bakayım. Zing. Ananı satayım. Kaç. Kaç. <laughs> Hayvan. Vur abicim, vur vur vur. İnhi alıyoruz, vur. Ne oldu lan? İbne, bu sefer yok ettim seni ha. Vur abicim. Oha. Lan oğlum minyona vurma, şu adama vur ya. Senin oynadığın Draven'a tüküreyim. Ne oldu lan? Erkek. Zınk, baron aldık beyler, dönüyorum şimdi, bir tur item bitti. Şimdi karşı ormana girip biraz totemleme yapalım. Hatta ananı satayım. Dalga mı geçiyorsun canım? Oba, bunlar bana sinsi planlar koyuyor. İşte en güzel tarafı bu arada Pyke'ı yakalamak çok zordur arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakın şimdi ne yapacağım. Zınk. Böyle bir şey nasıl olabilir? Böyle bir şey mümkünatı yoktur. Anladın mı? Adam şok. Zınk. Lan nasıl çekmez onu ya? Neyse flash da yapacağız artık onu. Flash yetmez şu an. Yasuo da bir şeyler deniyor. Hop. Ulti havada kaldı. Öyle çekilmez aslanım. Böyle çekilir. Yemedi. Evet, buradan da bitirişe geçiyoruz beyler bayanlar. Durum şartlar böyle. Maksimum oynanması budur. Bunun daha daha da üstü vardır. Onu da gidip Pyke main'leri izleyerek yapabilirsiniz. Hani üstün de üstü artık.
Hoşunuza, aha tuttum lan bu. <laughs> Hoşunuza gittiyse çıkarken like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Zili açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Öptüm. Bye. Mucuk.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?